İki keklik bir kayada ötüyor. İki keklik bir kayada ötüyor. Ötme keklik, derdim bana
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve bugünkü çekecek olduğum videoya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yoğun istek üzerine kuşlarımı tanıtmamı istedi. Oyun kuşu, herkes beni posta kuşu besliyor sanıyor. Şimdi benim videomda da anlattığım gibi tanıtım videosunda benim ilk göz ağrım ve ilk aşkım bunlar. Taklacılar. Şimdi elimde 6-7 yaşına girmiş bir cakmakli dişim var. Bunun yaşlarını nereden biliyorum derseniz, şu anda oturduğum ev 6,5-7 senedir bu evdeyim. Burada doğanları tahmin edebiliyorum yani yaşlarını. Ondan sonrakiler işte 3-4 yaşlı kuşum da var. Bir tane daha. O da bir arkadaşım da tam 16 yaşında, benim oğlanla yaşıt. Oğlanla resimleri var. Yani bunların ataları. Şimdi elimde bazı arkadaşlar merak ediyor. Bana göre bir kuşta olması, oyun kuşunda olması gereken özellikler. Tabii bu söyleyeceklerim tamamen bana bağlı, beni bağlar. Yani herkes farklı yorumlayabilir. Herkesin ayrı bir yoğurt yiyişi vardır. Ama benim anlatmak istediğim, ben bunları yaşayarak, babamdan, rahmetliden görerek ve üzerine giderek bunları öğrendim ve bu bilgiler doğrultusunda kuş yetiştirmeye uğraşıyorum. Şimdi müsaadenizle bu kuşu tanıtmak istiyorum mesela. Böyle cakmakli soyumdan. Dişi. Görebiliyorsunuz değil mi? Kanat yapısına bakalım. Şimdi benim bunda aradığım özellik dişi ise eğer kuş. Gerçi erkekte de pek farklı değil ama şu baştaki iki kanadı görebiliyorsunuz değil mi? Teleye.
Bunların ya aynı olması ya birinin daha aşağıda olup ve şöyle, yani şöyle anlatayım size. Kanatı açtığınız zaman şöyle bir kanat yapısına sahip olması lazım. Bakınız, 7 yaşındaki bir kuş kanat telekleri kalın değil. Kalın kuş tamamen serte bindiğinde kaldıramaz kendini. Ben bunlar üzerine gittim hep çünkü bizim çakmaklı soyumuz böyle seri kuşlar bunlar. Hani gene anlatmama gerek yok. Facebook'ta falan dünya kadar veya YouTube'da dünya kadar videoları var. Yani bu kuş 6-7 yaşındaki bir kuşun telek yapısına bir bakınız. Şöyle arkadan da göstereyim. Ok gibi. Mızrak gibi olacak. Şimdi bunun kalın telekli olanları da var. Uçurdum zamanında çok eskiden. Onlar hele bu Avrupa şartlarında buranın nem olayından mıdır artık bilmiyorum. Kuş çok çabuk yığılıp kalıyor ve zor toparlıyor kendini. Toparlayamıyoruz zaten. Ama bu tarz bir kuşlar şöyle açıp gösterirsek. Bak şurada da bir kuşun kaçıncı tele o? 3, 4, 5, 6, 7. teleğinde bir kırılma var. Şurada. O kırılmayı da şimdi belki bu videonun içinde düzeltmesini gösteririm. Herkes biliyordur, bilmiyordur, bilmiyorum ama yardımcı olabilirsem ne mutlu bana. Önce isterseniz kuşa devam edelim tekrar. Göz yapıları genellikle benim bu şekildir. Biz bunlara yoğurt göz diyoruz. Cam göz diyen de var. Şöyle yakından göstereyim. Farkındaysanız kuşlarımda hani sanki bir yavru kuş edası oluyor. Bunun bakımla da alakası var ama kendi özelliklerinden ve kuşlar benim gözümde, benim tecrübelerimde ve babamın anlattıklarına göre dişi kuş her zaman minyon olacak eşi atarken. Minyon göğsü fazla geniş olmayan, şu anda yemli kuş, göğsü fazla geniş olmayan ama şuraya koyduğunuz zaman da şu iki parmağınız buraya girecek arkadaşlar. Bu kanadı sivri yapılı kuşlarda genellikle böyle olur. Bunlar da size deneyin bakın, kümesinize girin. Gözünüzdeki bir kuşla uçurduğunuz, hoşunuza giden bir kuş elinize alın. Yani ben söyleyeyim %90 şu kanat yapısına sahip bir kuştur. Görebiliyorsunuz değil mi? Kuş ne kadar yaşlanırsa yaşlansın bu kanat telekleri çok kaba olmayacak. Kaba derken geniş olmayacak. Anlatabiliyor muyum? Bakınız. İç dış. Şimdi benim kuşlarımda paça özelliklerine gelirsek, paça özellikleri böyle hafif dışarı çıkan bir yapısı olması lazım şöyle. Görüyorsunuz değil mi? Hop.
Bir de eşe atarken bunları, ben eşe atarken derken benim kuşlarım senelerdir kendi kendine eş alır. Çünkü fazla kuşum yok. Toplam 24 taneyi geçmez kuşum. 6 yavru gelir her sene. Uçururum. Satılan satılır. Atmacaya verdiklerim olur gider. Kaybolan Allah'a şükür yani atmaca alması dışında pek olmuyor burada ama eşe atarken kendi kendine eş alırlar ve istediğim derim ki bunların bunun yavrusunu istiyorum derim. Mesela yumurtalarını bırakırım. Ötekileri atarım tekrar. Öyle devam eder. Ama benim kuşta aradığım özellikleri demin saymaya çalıştım size. Erkekte de şimdi ilerleyen videolarda da erkeği de anlatmaya çalışacağım size. Ama telek yapısı benim için kuşta çok önemli. Görüyorsunuz değil mi? Eğer kuşun kanadı sivri olup da şu şekil duruyorsa, şöyle duruyorsa açtığınızda bu kuş da fazla uzun kaçmaz arkadaşlar. Bir de uzun kaçma deyince millet uzun kaçan kuşu gerçekten iyi kuş sanıyor ama tamam 2 saat uçurdun kuşu, 1,5 saat uçurdun. Kaç kere uzun kaçtı, kaç kere sefere geldi ve ertesi gün ne yaptı? Benim için kuşta devamlılık önemlidir. Ben 22 senedir bunların üzerine, yani Hollanda'da kaldığım sürece bunların üzerinde ona çalıştım ben. Çünkü ben takip edenler bilir, çok yaşlı kuşları da uçurdum. Ha, yavru gibi oyun yapar mı? Yapmaz. Ama benim kuşlarımın en büyük özelliği istikrar olması. Ben bu soyuma güveniyorum yani. Şimdi tek tek tanıtmaya çalışırız kuşlarımızı. Bu çakmaklıdan başladık. Görüyorsunuz değil mi? Hey. <laughs> O ek takyayı. Ya. Evet arkadaşlar, temin videoda anlattığım üzere kuşun kırık kanadını düzeltmeye çalışacağız. Alttaki kaynamış suyla. Bakınız dostlar. Kırık bir kanat, yani telek kanat demeyeyim de, tamamen kaynamış suyun üzerine, yani buhara tuttuğunuzda içinde, çünkü telek borularının içindeki hava buhar sayesinde şişiyor. Evet. Bakınız. Gördünüz değil mi? Ne hale geldi. Arkadaşlar videonun devamında çok nadir bozum, geçen videomda anlattığım gibi boz ve miski atar demiştim. Bakınız. Gene bu bana göre genç bir kuş. Çünkü bir yaşını doldurmuş bir kuş. Bakınız bunda da kanat yapısı tamamen anlattığım gibi. Ve kuyruk yapısı Her zaman kanatlardan, yani şuraya parmağınız gelecek ikisini birleştirdiğiniz zaman. Anlatabildim mi? Eğer bu kanat yapısı şöyle kısa olup ve şuraya geliyorsa, kuyruk kısa oluyorsa ben pek tercih etmiyorum. Gene bu dediklerim beni bağlar. Herkes kendi yorumunu yapabilir ama ben kendi bilgilerimi aktarıyorum sadece size. Demek istediğim yani beni bağlar bunlar. Ben kuşlarımda böyle gördüm, böyle yetiştim babam yanında. O yüzden bu da gördüğünüz üzere kümesimdeki tek boz şu anda. Çünkü birkaç bozum daha vardı 60'lı çakmaklardan, göklerden. Onlara bir arkadaşıma gitti. Şunu yakından da gösterelim gözünü. Evet. Salalım bakalım ne yapacak.
Derdim bana yetmiyor, aman aman yetmiyor.
Yavaş yavaş.
Annesine kara haber git.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenirsiniz. Daha her gün size veya her hafta size oyun kuşları hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Dilimin döndüğünce, tecrübelerimin yettiğince. Videonun başında söylediğim gibi tamamen söylediklerim, anlattıklarım beni bağlar. Yani herkesin kendi kuşu yetiştirme tarzı vardır ama bunları ben bildiğimi aktaracağım. Alan alır, almayan almaz. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, isterseniz yorum yapmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.
Yar benim.